Böyle süzgeçlerle iri tanelerini alın.
Çanakkale'de öğrenciler reçel yaparak israfla mücadeleyi öğrendi. Biga'da bulunan Ağaköy İlkokulu 2. sınıf öğrencileri İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün düzenlediği etkinliğe katıldı. Öğrenciler düzenlenen etkinlikte hem üretim süreci hem de meyvelerin uzun süre saklanması hakkında bilgi aldı.
Etkinlikte öğrencilerimize evde bulunan fazla ürünlerden nasıl değerlendirebileceklerini, israfın önüne nasıl geçeceklerini anlatmaya çalıştık. Etkinliğe katılan öğrencilerimiz evlerinde bulunan çürümeye başlamış, yumuşamaya yüz tutmuş olan gıda ürünlerini nasıl değerlendirebileceklerini öğrendiler.
Etkinliğe katılan İl Tarım ve Orman Müdürü Nazan Türkarslan, israf nedeniyle oluşan ekonomik kayıplara dikkat çekti.
Gıda israfı dünyamızın karşı karşıya kaldığı en önemli sorunlardan bir tanesi. Her yıl üretilen gıdaların yaklaşık üçte biri tedarik zincirinin farklı aşamalarında israf ediliyor. Bu da hem çevresel hem de ekonomik açıdan büyük kayıplara yol açıyor.
Programın sonunda öğrencilere çeşitli hediyeler verildi.